Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde LinearLayout kullanarak tasarımlar yapmaya başlayacağız. Ama öncelikle LinearLayout neydi? Bunu bir anlatalım arkadaşlar tekrardan. Linear Layout'ın özellikleri nelerdi? Bunlardan bahsedeyim çünkü anlatmadığım birkaç özellik var arkadaşlar. Bunları da anlattıktan sonra ufak bir tasarım örneği yaparak bu dersimizi bitirelim. Bir sonraki dersimizde ise daha gelişmiş bir tasarım yaparak LinearLayout ile tasarım nasıl yapılır tamamen öğrenelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar LinearLayout neydi? İçeriği dikey veya yatay olarak tek bir yönde hizalayan layout türümüzdü. Peki yatay ve dikey gruplamayı nasıl yapıyordu arkadaşlar? Orientation niteliğiyle. Bu nitelik içine de C T R L Space ile bakarsak dikey ve yatay yönde tanımda da dediği gibi iki tane değer alıyor. Biz dikey hizalamayı seçelim arkadaşlar. Layout'un tüm view'ları arka arkaya yığılır arkadaşlar. Bir özelliği budur. Hemen bu özelliğe göre bir örnek yapalım. Bir tane buton oluşturuyorum. Genişliği ve yüksekliği kendisi kadar olsun diyorum. Text ise buton bir olsun arkadaşlar. Ne demişti özelliğimiz? View'lar arka arkaya yığılır. C T R L C, C T R L V yaptığımda görüyoruz ki view'lar arka arkaya yığılır. Eğer bu sebeple işte arkadaşlar vertical bir listede sadece satır başına bir tane view olur arkadaşlar. Yani layout'umuzun orientation'ı vertical. Eğer ki buna başka bir view eklediğimde aşağıya iner arkadaşlar. Yani bir satıra bir tane view yerleşir. Eğer ki bu horizontal olursa layout'ımız bu sefer yatay yönde hizalama yapar. Bu sefer ise bir satırda bütün içerik listelenir arkadaşlar. Dikeyde tek bir satırda tek bir view listelenirken yatayda bir satırda bütün view'lar, bütün içerik listelenir arkadaşlar. Arkadaşlar layout'un linear layout'a ait en önemli özelliklerden bir tanesi de weight attribute'udur arkadaşlar. Weight niteliğidir. Peki bu nitelik neye yarar? View'lara tek tek ağırlık atar arkadaşlar. Yani weight dediğimizde Şu alttakini sileyim arkadaşlar. Buna bir dediğimizde bu layout'umuzu, pardon, bu butonumuzun genişliği bir ağırlığında olur. Aynı niteliği bunun içinde yaparsam ve buna da üç dersem bunun ağırlığı ise arkadaşlar üç birim olur. Yani ana layout'umuz bu ağırlık değerlerine göre der ki benim mobil cihazımın genişliği, yani benim kendi genişliğim, burada match parent verdiğimiz için benim genişliğim dört birimdir. Bu dört birimin bir birimi birinci butona aittir. Diğer kalan üç birimi ise ikinci butonun genişliğine aittir. Eğer ki biz bunu iki yaparsak bu sefer layout'umuz der ki benim genişlik birimim dört birim beş birimdir. Bu iki birimi birinci butonun genişliğine ayırıyorum. Kalan üç birimi de ikinci butonun genişliğine ayırıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu özelliği de öğrendikten sonra gelelim ufak bir örnek yapmaya. Evet arkadaşlar, örneğimiz burada görüyorsunuz. Böyle bir Skype tasarımı yapalım. Yalnız arkadaşlar yaparken şurada edit text'in yanına Skype name'i girerken yanında şu resim olsun. Parolayı girerken de yanında bu resim olsun arkadaşlar. Daha sonra altına buton yapacağız. Ondan sonra bunları ekleyerek tasarımımızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, butonu oluştururken şimdi bu şekilde oluşturmak ayrı bir ders olacağı için bunu butonları anlatırken ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bizim butonumuz default olarak eğer ki X M L dosyamız nasıl oluşturuyorsa o şekilde olacak. Yani bu şekilde bir buton şeyimiz, şeklimiz olmayacak. Bunu butonları anlatırken ayrıntılı bir şekilde anlatacağım zaten arkadaşlar. Bu ayrı bir konu. Butonların tasarımı veya edit text'lerin tasarımı ayrı bir konu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu incelediğimizde, yani bu yapıyı incelersek görüyoruz ki ilk başta bir tane ana layout'umuz var. Ana bir linear layout'umuz var.
Ondan sonra bunu bir LinearLayout olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Bakın bunu farklı bir LinearLayout olarak düşünebiliriz. Ondan sonra bu yapıyı bakın arkadaşlar farklı bir LinearLayout olarak düşünebiliriz. Bu yanına resim gelecek olan yapıyı da resim artı edit text'imizi de başka bir LinearLayout olarak düşüner, düşünürsek bu tasarımı yapabiliriz arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar tasarımımızı yapmaya. Ne demiştik arkadaşlar? Bizim bir tane layout'umuz var. Resme de bakalım. Bir tane ana layout'umuz var. Bu layout'umuzun içine bir burayı LinearLayout olarak da yapabiliriz. Image view olarak da yapabiliriz. Öncelikle şu resimlerimizi arkadaşlar alalım. Projemize ekleyelim. Evet arkadaşlar, eğer ki şirketlerde Android geliştiriciliği yaparsanız bu tasarımlar size daha güzel bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Yani mobil cihazların boyutlarına göre ayarlı resimler verecekler size arkadaşlar. Piksel piksel. Her bir boyuta göre ayrı bir resim pikseli vardır. Bunlar size orantılı bir şekilde ayrı ayrı verilecektir arkadaşlar. Şu anda biz el ile yapıyoruz. Gelelim projemize. Dediğimiz gibi resimler Drawable klasörü içerisinde bulunmalı. Geliyorum. Bu resimleri yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tanesi yapıştı. İlk olarak bir tane Image View oluşturuyoruz arkadaşlar. Image View'umuzun genişliğine bakarsak hemen şeklimize bakalım. Burada normal Image View'umuzu oluşturacağız. Genişliğini ne verelim arkadaşlar? Biz yüz D P olarak yapabiliriz arkadaşlar. yüz D P olarak verelim. Yüksekliğini de seksen D P olarak bir ayarlayalım arkadaşlar. Burada da görülüyor. Bu bize sağlamadı. Demek ki bunu yüz elli D P olarak ayarlarsak olabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunu nasıl ortalıyorduk? Layout'umuza gravity değerini vererek center dediğimizde bizim bu şeyimiz ortalanacak arkadaşlar. Yalnız biz istiyoruz ki arkadaşlar bu şeklimiz tam ortada değil, üst kısımda olsun. Bunu da pipe ile ayırıyorduk. Ayıralım. Alt küçüktür işaretine. Bir de tab yapıyorum. Görüyoruz ki bu view'umuz Üst kısma indi. Resmimize bakıyoruz. Üst kısımda boşluk var. Bunu da margin ile ayırabiliriz arkadaşlar. Margin top değerine yirmi P X dediğimde, pardon arkadaşlar, yirmi D P dediğimde bu şekil sağlar mı? Biraz daha arttıralım. otuz D P yapalım. Evet arkadaşlar, gelelim background'ımıza. Drawable klasöründe Skype logoyu verelim arkadaşlar. Bu hata isim kaynaklı olabilir arkadaşlar. Sağ tıklayayım. Sağ tıklayıp Refactor'den Rename'i Skype yapıyorum arkadaşlar. Refactor diyorum. Buradan da ismimizi değiştiriyorum. Skype dediğimde arkadaşlar görüyoruz ki bu şeklimiz geldi. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Buraya bir tane resim, bir tane edit text koyacağız. Bunun içinde başka bir layout oluşturacağız arkadaşlar. Yatay hizalamada da bu layout'umuzun orientation'ını horizontal yapacağız ki arkadaşlar bu yatay bir şekilde olsun. Gelelim arkadaşlar. İçerisine bir tane daha LinearLayout oluşturuyorum. Orientation, pardon, genişliğini match parent veriyorum. Yüksekliğini de wrap content olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Burada layout'umuzu görelim arkadaşlar. Daha rahat görebilmek için background verelim. Rastgele bir background değeri veriyorum. Layout'umuz şu anda nerede? Ona bakıyorum arkadaşlar. Daha sonra layout'umuz arkadaşlar bir el ile yirmi D P verelim. Nerede olduğunu görelim. Görüyoruz ki arkadaşlar layout'umuz şu anda burada. Bu neden kaynaklı olabilir? Yataydan. Yani bizim bu ana layout'umuzu vertical'a çevirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bunu çevirdikten sonra bu layout'umuzun genişliğini, pardon yüksekliğini yine wrap content olarak ayarlıyorum.
Orientation'ını ne dedik arkadaşlar? Resime bakalım. Bir tane burada resim olacak. Bir tane de edit text. Yan yana olduğu için horizontal vereceğiz arkadaşlar. Orientation'ını horizontal verdik arkadaşlar. Şimdi bir tane image view oluşturuyoruz arkadaşlar. Image view'da ne olsun arkadaşlar? Wrap content olsun. Yüksekliği de yüz D P çok geldi arkadaşlar. altmış D P olarak ayarlayalım arkadaşlar. Peki bunun background'ını ne yapıyoruz? Buna diyoruz ki drawable klasörüne git. Bizim belirleyeceğimiz resmi. Evet arkadaşlar, bu da isim sıkıntısı çıkardı. Bakıyoruz bu hangi resmimiz? Parola on yedi yedi yüz iki yüz kırk bir ise kullanıcı. Bunu refactor'den kullanıcı yapıyorum. Kullanıcı arkadaşlar. Türkçe karakter sıkıntısı da verebilir. Bunu da göz ardı edelim. Etmeyelim. Buna da refactor'den pass yapalım arkadaşlar. Gelelim yeniden layout'umuza. Geldik. Kullanıcı dedik arkadaşlar. Görüyoruz ki bu şekli aldı. Ondan sonra başka ne ekleyecektik arkadaşlar? Bir tane de edit text ekleyecektik arkadaşlar. Bunun da genişliğini kendi kadar olsun diyoruz. Ondan sonra yüksekliği de bu da altmış D P olsun arkadaşlar. Şu anda bunu görüyoruz arkadaşlar. Hint değeri vererek şu içerideki Skype name'i yazalım arkadaşlar. Skype name. Şimdi arkadaşlar dersimizin ilk başında size ağırlık olayını anlatmıştım. Diyeceğiz ki bunun ağırlığı bir olsun. Bunun ağırlığı yedi olsun. Bakalım sağlıyor mu arkadaşlar? bire yedi. Bu resimden kaynaklı arkadaşlar. Şunu on D P'ye çevirdiğimizde Ya da arkadaşlar şunu, bu ağırlık olayını daha rahat anlamamız için bunu sıfır D P yapıyorum. Bunu da sıfır D P yapıyorum. Daha rahat anlayalım arkadaşlar. Diyoruz ki bizim bu layout'umuz sekiz birimlik olsun. Bir birimi resmimize, yedi birimi de edit text'imizin genişliğine atansın arkadaşlar. Burada kod görüntüsünde bozukluk var arkadaşlar. C T R L Alt L tuşuna basarak daha düzgün bir kod görüntüsü elde ediyorum. Evet arkadaşlar, bu bize sağladı mı? Görünümü istediğimiz gibi oldu mu? Burada biraz boşluk olabilir mesela. Gelelim buraya. Soldan left margin, margin left on D P'lik bir boşluk bırakalım arkadaşlar. Daha hoş bir tasarım elde edelim. Daha sonra bu arka planı değiştireceğiz arkadaşlar. Buna göre burada bir tasarım yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar aynısı parola için de yapacağız. Geliyoruz. Bu başka bir layout'umuzdu. Şimdi başka bir LinearLayout daha oluşturarak arkadaşlar tasarımımıza devam ediyoruz. Bunun da genişliği normal mobil cihazımızın genişliği kadar olsun. Yüksekliği de içeriği kadar olsun arkadaşlar. Orientation'ı ne olacak peki? Hemen onu belirleyelim. Resmimizi açıyoruz. Orientation, burada bir tane resim var. Bir de edit text'imiz var. Yani yatay olarak hizalandığı için orientation'ına horizontal veriyoruz arkadaşlar. Bunu da verdikten sonra C T R L Alt L'ye basıyorum arkadaşlar. Kodumuz düzgün dursun. Geliyorum. Bir image view daha oluşturuyoruz arkadaşlar. Yukarıdakiyle aynı olabilir. sıfır D P veriyoruz genişliğine. Niye sıfır D P veriyoruz? Çünkü biz yatay konumlandırmada ağırlıkları kullanarak yapacağız arkadaşlar. Böyle daha görsel, daha güzel içerikli tasarımlar meydana geliyor. Hemen ağırlığını belirleyelim. bir D P yaptık arkadaşlar. Pardon, bir birimlik ağırlık belirledik. Yüksekliğini de altmış D P olarak belirleyelim arkadaşlar. Bunu da belirledik. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada da layout'umuza başka bir arka plan rengi verelim ki karışmasın arkadaşlar. Rastgele uyduruyorum.
Birbirine yakın gibi oldu arkadaşlar. Bu şekilde kalsın. Şimdi image view'umuza resim atalım arkadaşlar. Geliyoruz. Drawable klasörüne gidip pass olan resmi ayarla diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda içeride başka bir view olmadığı için, bu layout içerisinde başka bir view olmadığı için bu image view'umuz bir ağırlığında, yani bu layout'umuz diyor ki benim mobil cihazımın genişliği bir birimdir. İçerisinde bulunan image view'un genişliği de bir birimdir. Gelelim başka bir edit text ayarlayalım. Wrap content olsun. Genişliğini ne yapalım arkadaşlar? Pardon, yüksekliğini. Buna da aynı resimdeki gibi altmış D P verelim. Gelelim bunun hindi neymiş? Password. Gelelim hindini belirleyelim arkadaşlar. Hint password. Peki dediğimiz gibi arkadaşlar biz yatayda, yatay hizalamada width kullanmayacağız. Bunun için bunu sıfır D P yapıyorum. Geliyorum. Ağırlık belirliyorum. Bunun ağırlığı da yedi birim olsun dediğimizde bu layout'umuz diyecek ki benim mobil cihazımın genişliği sekiz birim. Ben bu bir birim, bu genişliğin bir birimini image'e veriyorum. Image'in genişliği olarak ayarlıyorum. Kalan yedi birimini de edit text'imin genişliği olarak ayarlıyorum. Gelelim arkadaşlar, bir de margin, yine margin left verelim. on D P'lik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tasarımı da bitirmiş olduk. Gelelim şimdi şu renkleri kaldıralım arkadaşlar. Üsttekinin de rengini kaldırıyorum. Şu anda tasarımımız bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki biz sağ ve soldan da boşluk olsun diye dersek margin left diyoruz ama bu layout'umuzu diyoruz arkadaşlar. on D P olsun. Hatta arkadaşlar bir de üstten de margin top'tan da on D P'lik verelim.
Gelelim margin right'tan da on D p'lik bir boşluk verelim. Aynısını arkadaşlar kopyalıyorum. Diğer layout'um için de yapıyorum. Görüyoruz ki arkadaşlar şu anda tasarımımız bu şekilde. Gelelim bir diğer şeyimize, buton oluşturacağız arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar bu en son oluşturduğumuz layout'ın altına, ana layout'umuzun içine arkadaşlar, ana layout'umuz çünkü vertical olduğu için oluşturacağımız buton yatay olarak değil de dikey olarak hizalandığı için, hizalanması gerektiği için resimdeki gibi ana layout'umuzun içine bir tane buton oluşturuyorum arkadaşlar. Bunu da butonun kendi genişliği kadar olsun arkadaşlar. Görüyoruz ki hemen buton buraya geldi. Çünkü ana layout'umuzun gravity'sinde center özelliği var arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Buna da butonumuzun ismi ne? Onu yazalım arkadaşlar. Text'ini yazıyoruz arkadaşlar. Indi. Doğru mu yazdık arkadaşlar? Bakalım. Evet, doğru. Bu şekilde arkadaşlar gelelim. Burada bir de boşluk bırakalım isterseniz. Margin top diyelim. yirmi D p'lik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar LinearLayout ile bu şekilde tasarımlar yapabiliyoruz. Önemli olan arkadaşlar bu tasarımın nasıl şey yapacağımız, kodlayacağımız. Yani burada hemen bir gö-, gör-, görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neyi görmemiz gerekiyor? Bir tane ana layout'umuz var. Bu ana layout'umuzun burada bir tane resmi var. Burada bir tane text ve resmim var. Burada resim ve text'im, text pardon edit text'im var. Bir de butonum var. Demek ki bunlar vertical olarak dikey yönde hizalanacak. Peki burada bir tane resim ve edit text'im var. Bu da yan yana olduğu için horizontal yani yatay olarak hizalanacak. Bu şekilde de arkadaşlar tasarımlarımızı yapacağız. Layout içerisine layout'lar koyarak tasarımlarımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu kodları arkadaşlar ben Bitbucket'a atıyorum. Bitbucket'tan rahatça projeye ulaşabilirsiniz. Rahatça çekebilirsiniz. İstediğinizi, istediğiniz o, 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 hmm, oynamayı yapabilirsiniz. Bu derslik bu kadar diyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde daha güzel örnek yapacağız arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.